iki Ekim iki bin yirmi Cuma günü Seattle'da yaşayan yirmi üç yaşındaki Marisela Botello Valadez, hafta sonunu Teksas'ta eski sevgilisi Raul Ortiz'in yanında geçirmek üzere uçak bileti alarak yola koyuldu. Seattle'da tanışan ikilinin ilişkisi zamanla derinleşmiş ancak adamın Teksas'a taşınmasıyla sona ermişti. Aradan geçen zamana rağmen aralarındaki bağ kopmamış, Marisela bu kısa ziyareti bir mola olarak görmüştü. Uçuş öncesi tüm hazırlıklarını tamamlamıştı. Onu bekleyen bu yolculukta her şey yolunda görünüyordu. Teksas'a ulaştıktan sonra Raul ile buluşmuş. İkili hiç vakit kaybetmeden eğlenceye karışmıştı. dört Ekim gecesi Marisela aldığı fazla alkol nedeniyle midesi ağrıdığı için geceyi evde dinlenerek geçirmeye karar verdi. Eve vardıklarında Raul anahtarını içeride unuttuğunu fark etti. Kapının önünde beklemek istemeyen genç kadın bir ulaşım uygulaması üzerinden araç çağırarak Deep Ellum isimli bir eğlence kulübüne gideceğini söyledi ve adamın yanından ayrıldı. Raul ise kısa süre içinde eve girmeyi başardı ve yorgunlukla kendini uykuya bıraktı. beş Ekim sabahı gözlerini açtığında Marisela'nın sabah erken saatlerde gerçekleşmesi gereken uçuşuna rağmen valizlerinin hala dairede olduğunu fark etti. Telefonuna ulaşmaya çalıştı ancak cihaz kapalıydı. Bu beklenmedik durum karşısında içini kaplayan huzursuzluk onu hemen yetkilileri aramaya itti. Kayıp ihbarını verdiğinde ise henüz farkında olmadığı bir gerçeğin kapısını araladığını bilmiyordu. Yapılan bu ihbar, ilerleyen günlerde büyük bir trajedinin başlangıcına dönüşecekti. Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Polis ekipleri kayıp ihbarını aldıktan hemen sonra Marisela'nın ailesine ulaşarak süreci başlattı. Genç kadının geçmişini detaylıca inceleyen ekipler, Seattle'da ailesi ve küçük kardeşiyle yaşayan neşeli, güvenilir ve pozitif biri olduğunu öğrendi. Beslenme uzmanı olma hayali kuran Marisela, seyahat etmeyi seven, yeni yerler keşfetmekten ve farklı insanlarla tanışmaktan keyif alan bir yapıya sahipti. Geçmişinde dikkate değer hiçbir olumsuzluk bulunmaması üzerine ilk olarak son kez görüştüğü kişi olan Raul Ortiz sorguya alındı. Raul ifadesinde birlikte eve döndüklerinde anahtarını evde unuttuğu için kapıyı açamadığını, bunun üzerine Marisela'nın kapının önünde beklemek istemediği için bir ulaşım uygulamasından araç çağırarak eğlence kulübüne gitmek üzere yanından ayrıldığını anlattı.
Kapıyı apartman görevlisinin yardımıyla açtığını ve eve girdikten sonra uyuduğunu söyledi. Sabah uyandığında dairede olmadığını fark edip endişelendiğini ve hemen kayıp bildiriminde bulunduğunu belirtti. Dedektifler, evde yaptıkları detaylı incelemede bir bulguya rastlanmaması üzerine adam serbest bırakıldı. Ekipler bir ip ucu bulmak için söz konusu kulübe yöneldi. Dışarıya bakan bir güvenlik kamerası saat bir on beş civarında Marisela'nın kimliği belirlenemeyen bir adamla birlikte otoparka doğru yürüdüğünü ve plakası okunamayan bir araca bindiğini gösteriyordu. Görüntülerde ses kaydı bulunmadığı için aracın içine kendi rızasıyla mı bindiği yoksa zorla mı götürüldüğü anlaşılamadı. Aynı gece sosyal medyada mor elbiseli bir fotoğraf paylaşan genç kadının kamera kayıtlarında da aynı kıyafeti üzerinde taşıdığı tespit edildi. Aynı adamla birlikte otoparka yöneldiği anların başka güvenlik kameraları tarafından da kaydedildiği ortaya çıktı. Ailesi ve arkadaşları bu kişiye ve araca ulaşılamaması üzerine bölgede el ilanları dağıttı ve toplumdan destek istedi. Marisela'nın kaybolduğu andan itibaren banka hesaplarında, telefonunda ve sosyal medya profillerinde herhangi bir hareketlilik olmamıştı. Banka hesaplarında bir değişiklik olmaması yetkililerin genç kadının hala şehirden ayrılmamış olabileceği yönünde umutlarını diri tutmasına neden oluyordu. Ancak ellerinde sadece güvenlik kamerası kayıtları vardı. Marisela'nın teyzesi Deniz, genç kadının telefon kayıtlarına ulaştığında sabaha karşı saat dört civarında içecek servisi yapan bir işletmeye ait bir konumdan bir sinyal alındığını ortaya çıkardı. Bu bilgi basına yansıdıktan sonra kamuoyunun baskısı giderek arttı ve ekiplerin üzerindeki yük daha da ağırlaştı. Polis ekipleri buraya ulaşıp güvenlik kayıtlarını incelediğinde Marisela'nın sakin ve neşeli göründüğü, zorla tutulduğuna dair herhangi bir işaret bulunmadığı gözlemlendi. Görüntülerin ilerleyen saniyelerinde yanındaki kişinin otuz beş yaşındaki Charles Beltran olduğu tespit edildi. Charles'ın geçmişi oldukça karanlık gözüküyordu. Bir gece kulübünde güvenlik görevlisi olarak çalıştığı öğrenildi. Daha önce bir kişiyi silahla tehdit edip cüzdanını gasp ettiği için on yıl hapse mahkum edilmişti. Ancak dört ay sonra denetimli serbestlikten faydalanarak serbest kalmış, ancak şartları ihlal ettiği için yeniden iki yıl altı ay cezaevinde kalmıştı.
Genç kadının telefonunun en son Charles'ın yaşadığı evin yakınlarında sinyal verdiği belirlendi. Bunun üzerine ekipler belirtilen adrese yönlendirildi. Kayboluşun üzerinden bir buçuk hafta geçmişti. Evin kapısı uzun süre çalındığı halde açılmayınca polis altmış yaşındaki ev sahibi Lisa Dykes'e ulaştı. Kadın, Charles'u bir haftayı aşkın süredir görmediğini ve telefonla da ulaşamadığını belirtti. Polis, kendisine ulaşıldığında hemen yetkililere haber vermesini istedi ve evden ayrıldı. Giderek derinleşen bu kayboluş vakasında Charles'ın durumu aranıyor statüsünden çıkarılarak acil bulunması gereken ve tehlikeli sınıfına alındı. Mahkemeden alınan izinle Marisela'nın en son görüldüğü tahmin edilen evde arama kararı çıkarıldı. Ekipler eve girdiklerinde evin alelacele boşaltılmış gibi olduğunu fark etti. Eşyalar düzensizdi, çekmeceler karıştırılmıştı ve evin hangi tarihten beri boş olduğu anlaşılamıyordu. Yatak odasının bir duvarı çökmüş, çatıdan dökülen parçalar odaya dağılmıştı. Aynı odada bulunan Santa Muerte heykeli ise dikkat çekiciydi. Bu figür, Katolik inancında yaşamdan koparmayı sembolize eden kadın bir Azrail biçimindeydi. Araştırmalar sonucunda yatak odasında yer alan halının temizlenmiş olduğu, ancak alt kısımlarında genç kadına ait D N A izleri taşıyan kırmızı ve kahverengi lekelerin bulunduğu ortaya çıktı. Ayrıca evin farklı noktalarında Marisela, Charles ve ev sahibi Lisa'ya ait D N A izleri tespit edildi. Polis ekipleri Lisa Dykes'ın geçmişine indiğinde dikkat çekici bilgilere ulaştı. Üç evlilik yapıp boşanmış, üç çocuğu olan Lisa daha sonra tercihini değiştirerek elli yedi yaşındaki hemcinsi Nina Marano ile evlenmişti. En küçük kızı Chelsea'yi evinden çıkararak evi Charles Beltran'a kiraladığı tespit edildi. Araştırmalar derinleştikçe Lisa ile Charles arasında basit bir ev sahibi kiracı ilişkisinin ötesinde bir bağ olduğu netleşti. Sorgulama sırasında Lisa, Charles'ın adını duyduğunda yüzünde beliren tebessümle ondan adeta bir oyuncak sevgili gibi söz etti. Tanıştıktan sonra ona aşık olduğunu belirtti. Genç adama müzik kariyeri için maddi destek verdiğini, evde bir kayıt stüdyosu kurduğunu ve hatta ona bir araba aldığını ifade etti. Bu açıklamalar ilişkilerinin sınırlarını açıkça gözler önüne serdi.
Polis, Lisa Dykes ve eşi Nina Marano'yu gözaltına alarak sorgulamaya başladı. Aynı zamanda Charles Beltran'ın ismi yerel basınla paylaşıldı ve halktan yerini bilenlerin derhal ihbarda bulunması istendi. İki kadının cep telefonu kayıtları incelendiğinde Marisela'nın kaybolduğu gün Teksas'taki East Beltline yoluna yakın ormanlık bir alana gittikleri tespit edildi. Bu bilgi üzerine yirmi dört Mart iki bin yirmi bir'de bölgede geniş çaplı bir arama başlatıldı. Ormanın derinliklerinde bir insan kafatasına ulaşıldı. Bu keşif, kayboluşun üzerinden neredeyse altı ay geçmişken gerçekleşti. D N A testi sonucunda bulunan kafatasının yirmi üç yaşındaki Marisela Botello'ya ait olduğu tespit edildi. bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Utah eyaletinde gerçekleştirilen bir operasyonla otuz beş yaşındaki Charles Beltran yakalanarak gözaltına alındı. Olayla bağlantılı olduğu düşünülen aracın ise New York'ta kapalı bir garajda bulundu. Araçta yapılan incelemeler sonucunda bagaj bölümünde bulunan saç telleri D N A testiyle eşleştirildi ve bu örneklerin Marisela Botello'ya ait olduğu kesinleşti. YouTube algoritması gereği beğeni sayısı çok önemli. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu gelişmelerin ardından Charles, Lisa ve Nina hakkında birinci derece cinayet suçlaması yöneltildi. Ancak Lisa ve Nina delil yetersizliği gerekçesiyle beş yüz bin dolar kefaletle ev hapsine alındı. yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir günü ayaklarındaki takip cihazlarını çıkarıp ortadan kayboldular. Seyahat geçmişleri incelendiğinde Kamboçya'ya ulaştıkları tespit edildi. İki aylık kaçışın ardından banka hareketlerini izleyen F B I, bir A T M'de çekilen güvenlik kamerası görüntülerinden yola çıkarak Şubat iki bin yirmi ikide iki kadını yakaladı ve A B D'ye iade etti. Mahkeme, üçlünün tutuklu yargılanmasına karar verdi. İlk sorgularında hiçbiri suçlamaları kabul etmedi. Ancak Charles, duruşma öncesi savcılıkla işbirliği yapmayı kabul etti. İfadesinde Lisa'nın üzerinde baskı kurduğunu, eve başka kadınları getirmemesini sık sık hatırlattığını söyledi. beş Ekim sabahı Marisela ile birkaç içki içtikten sonra onu Lisa ile yaşadığı eve götürdüğünü ve aralarında bir yakınlaşma yaşandığını anlattı. Fiziksel yakınlaşmanın ardından birlikte uyuduklarını, ancak kısa bir süre sonra gözlerini açtığında Lisa'nın Marisela'nın üzerinde olduğunu ve elindeki kesici aletle ona art arda darbeler indirdiğini gördüğünü belirtti. Genç kadının "Yardım et" diyerek bağırdığını, bunun üzerine Lisa'yı iterek yataktan düşürdüğünü ve ardından saçından tutarak uzaklaştırmaya çalıştığını aktardı.
Marisela ağır yaralı şekilde yerdeydi ve yardım çağrıları sürüyordu. Lisa'nın ise öfkeyle kendisine dönüp "Sana bu durumu baştan söyledim. Buraya başka bir kadın getirmeyecektin. Bize saygısızlık ettin." diyerek bağırdığını dile getirdi. O anları bir kabus gibi yaşadığını, banyoya gidip yüzünü yıkayarak kendisini bu düşünceden kurtarmaya çalıştığını, ancak odaya döndüğünde Lisa'nın elindeki kesici aleti gördüğünde gerçeklikle yüzleştiğini söyledi. Korku ve panikle dokuz yüz on biri aramak istediğini, ancak Lisa'nın engel olduğunu ve onu odadan çıkardığını anlattı. Olayın ağırlığını kaldıramadığını, "Bu benim sorunum değil" diyerek evi terk ettiğini ifade etti. Savcı bu görüşmede Marisela'ya ne olduğunu merak etmedin mi sorusunu sorduğunda Charles ise hayır yanıtını verdi. Eve döndüğünü ancak bir süre sonra dayanamayarak eşyalarını toplayıp oradan ayrıldığını ifade etti. Diğer tanıklar Lisa'nın Charles üzerinde baskıcı ve sahiplenici bir tavrı olduğunu, onun hayatına müdahale ettiğini ifade etti. iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında mahkeme süreci resmen başladı. Marisela Botello'nun ailesi o güne dek sessizce yürüttükleri yas sürecini mahkeme salonunda yürek burkan bir kararlılıkla sürdürdü. Duruşmada ilk olarak Lisa söz aldı ve yaşam tarzıyla ilgili detaylar verdi. Her ilişkinin fiziksel yakınlık ya da cinsellik üzerine kurulmadığını söyledi. Eşi Nina ile bağlarının bu sınırların ötesinde bir destek temeli üzerine kurulu olduğunu belirtti. Nina'nın başarılı bir hukuk kariyeri olduğunu, Pennsylvania Barosu'na kayıtlı olup Florida ve New York'ta da çalışma lisansına sahip olduğunu ve kısa süre önce yaşamını yitiren eski eşinden ciddi bir miras devraldığını aktardı. Evliliklerinden sonra Lisa, Nina ve Charles aynı evde yaşamaya başladı. Zamanla bu evde alışılmışın dışında karmaşık bir ilişki yapısı ortaya çıktı. Aralarındaki bağ öylesine güçlendi ki üçü de aynı soyadını taşıyacak şekilde Beltran ismini benimsedi. Mahkeme salonunda Botello ailesinin avukatı söz aldı. Cep telefonu sinyalleri ve G P S verileri Marisela'nın kaybolduğu gece üç sanığın da aynı evde bulunduğunu ortaya koydu. O anlarda Charles, Marisela ile birlikte vakit geçirirken Lisa ve Nina evin diğer bölümlerindeydi. Bu durum Lisa'nın dışlandığını hissetmesine neden olmuştu. İfade tutanaklarına göre Lisa yaşadığı duygusal yoğunlukla onu tek seferde yaşamdan koparabilirim düşüncesine kapıldığını kabul etti. Ancak Charles'a karşı herhangi bir romantik duygu beslemediğini, aralarındaki ilişkinin sadece iş ortaklığı temelinde yürüdüğünü savundu. Genç kadınlara karşı kıskançlık duymadığını ve bu durumun kendisini hiçbir zaman rahatsız etmediğini de sözlerine ekledi.
Lisa, Marisela'yı tanımadığını, onunla hiçbir kişisel problemi olmadığını belirtti. O gece herhangi bir tartışmanın yaşanmadığını da mahkemeye aktardı. Ancak jüri bu açıklamaları yeterli bulmadı. Sadece doksan dakikalık bir müzakere sonunda Lisa Dykes'ı cinayet ve delil karartma suçlarından suçlu buldu. Karar duruşmasında söz alan Marisela'nın kardeşi, mahkeme salonunu derin bir sessizliğe bürüyen bir beyan verdi. Marisela'nın onun için yalnızca bir kardeş değil, en yakın sırdaş olduğunu ifade etti. Kayıplarının aile üzerinde derin bir boşluk yarattığını söyledi. Sözlerini Lisa'ya dönerek, cezaevinde hak ettiğin cezayı bulmanı diliyoruz, diyerek tamamladı. Lisa Dykes'ın avukatı, duruşma sürecinde olayın ani bir öfke patlaması sonucu gerçekleştiğini savunarak, Texas eyalet yasalarının öngördüğü üzere sanık lehine hafifletici nedenlerin dikkate alınmasını talep etti. Bu savunma, Lisa'nın suçu bilinçli bir plan dahilinde değil, duygusal bir taşkınlıkla işlediği iddiasına dayanıyordu. Ancak savcılık bu talebe kesin bir dille karşı çıktı. Lisa'nın geçmişte de birçok kez kendi seçimleriyle etik dışı yollara saptığını, defalarca doğruyu ve yanlışı ayırt edebilecek durumdayken bilinçli olarak hatalı kararlar verdiğini belirtti. Marisela Botello'nun yaşamını yitirmesine neden olan bu olayda da duygusal bir kontrolsüzlükten ziyade kıskançlık, öfke ve sahiplenme güdüsüyle hareket ettiğini vurguladı. Jüri, savcılığın bu argümanını ikna edici bularak kararını şekillendirdi. Olayın ani gelişen bir tutku cinayeti değil, bilinçli bir eylemin sonucu olduğuna hükmeden jüri üyeleri Lisa Dykes'ın Marisela Botello'yu kasten ve soğukkanlılıkla yaşamdan kopardığı kanaatine vardı. Bu nedenle sanık birinci derece cinayet suçundan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Buna ek olarak olay sonrası fiziksel delilleri yok etmeye çalıştığı ve adli süreci yanıltmaya yönelik eylemlerde bulunduğu gerekçesiyle yirmi yıl ek hapis cezası ve on bin dolar para cezası da verildi. Mahkeme, Lisa'nın eşi Nina Marano'nun olay anında doğrudan bir şiddet eylemine karışmadığını, ancak cinayet sonrası süreci örtbas etmek için delilleri kararttığını belirledi. Bu nedenle Nina, cinayet suçlamasından beraat ederken, adaleti engellemeye yönelik eylemleri nedeniyle sekiz yıl hapis cezası aldı. Charles Beltran ise mahkemeye sunduğu itiraf ve işbirliği ile dikkat çekse de olay sonrası kaçtığı ve polisle işbirliği yapmayı reddettiği süre boyunca kaçak yaşadığı için adaleti engellemeye yönelik eylemleri nedeniyle suçlu bulunarak altı yıl hapse mahkum edildi.
Bu kararlar yalnızca failleri cezalandırmakla kalmadı. Aynı zamanda toplumun vicdanında da bir karşılık buldu. Çünkü bu dava sadece bir suçun değil, güvenin, insanlık değerlerinin ve adalet duygusunun paramparça edildiği bir trajediydi. Marisela Botello'nun bedeninin devamı asla bulunamadı ve başına tam olarak ne geldiği bilinmiyor. Bu olay yalnızca bir genç kadının trajik şekilde hayattan koparılmasının değil, aynı zamanda adaletin, insan vicdanının ve toplumsal sorumluluğun da sınandığı bir süreçti. Marisela Botello'nun başına gelenler, bireylerin birbirlerine karşı taşıması gereken sorumluluğun ve güvenin ne kadar kolay zedelenebileceğini gözler önüne serdi. Yargının titizlikle yürüttüğü bu süreç, adaletin zaman alsa da yerini bulabileceğini gösterdi. Ancak unutulmamalıdır ki hiçbir karar bir hayatı geri getiremez. Toplum olarak yapabileceğimiz en anlamlı şey, her bireyin güvenle yaşayabileceği bir dünya için ses çıkarmak, kayıtsız kalmamak ve her adaletsizliğe karşı ortak bir vicdanla durabilmektir. Zira gerçek adalet yalnızca mahkeme salonlarında değil, insanlık onurunun korunduğu her anın içinde yaşar. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben, Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.